Sadık Dost. Tüm Ladiklilerin ve Konyalıların bazılarının tanıdığı Erdemli Hacı Ahmet Efendi, dedemin ziyaretine 1955 yılında gelmiş ve bundan sonraki süreçte her hafta aralıksız 50 yıl gelip gitmeye devam ederek gereken manevi hissesini almıştır. Mersinli Ahmet Efendi, sadık insana sadık bir dost yakışır diyerek Ladikli Ahmet Ağa için o pınarın başı derdi. İşte bu Ahmet Efendi bir keresinde Hacı Ahmet Ağa, evimize gelip de bizi bir şereflendirmedin deyince, oğlum geçenlerde hocamla birlikte vazifeye giderken senin eve uğradık, dua ettik. Hatta senin ev şu vaziyette değil mi? Sağında şunlar, solunda bunlar yok mu? Diyerek kendi evini kendisine tarif etmiştir. Yine dedem bu zat-ı muhtereme, benim mezarımı 3 kişi devamlı ziyaret edecek. Beni bırakmayacaklar. Bunlardan birisi hocamdır fakat diğer ikisini söyleyemem demiştir. Muharrem Sırrı Efendi. Ladikli iki asker dedemle bayramlaşmaya gelir. Dedem onlara nerede askerlik yaptıklarını sorar. Onlar da Elazığ'da yaptıklarını söylerler. Bunun üzerine dedem, benim orada Merkez Camii'nde cuma günleri vaaz eden Muharrem Sırrı adında bir arkadaşım var. Onu ziyaret edin. Benim de selamımı götürün der. İki asker Elazığ'a dönüp çarşı iznine çıktıklarında Hoca Efendi'nin evine kadar giderler ve bakarlar ki yanına girip ziyaret etmeleri imkansız. Çünkü evin içerisi ağzına kadar dolu, dışarıdaysa onlarca kişi ziyaret sırasına girmişler, bekliyorlar. Neyse, onlar da sıraya girdikten biraz sonra evden çıkan bir adam sırada bekleyenlere "Konyalı askerler kim?" diye sormaya başlar. Onlar da hemen "Biziz" deyince adam "Sizi Hoca Efendi çağırıyor, benimle birlikte gelin" der. Hemen gelen adamı takip ederler. Evin içerisine hocanın yanına girerler, ziyaretlerini yaparlar ve bu arada dedemin de selamını ileterek oradan ayrılırlar. Yağmur Duası. Eski Konya Müftüsü Tahir Hoca Efendi, Kapı Camii'nde vaaz-ı nasihatte bulunurken diyor ki, bir gün Ladikli Ahmet Ağa beni yağmur duasına davet etti. Ladik, Sarayönü ve Kadınhanı taraflarına hiç yağmur yağmamış. İnsanlar, hayvanlar ve ekinler bu kuraklıktan dolayı zor durumda kalmışlar. Yağmur duası yapmak üzere Ladik'in Hacıpınar mevkiinde toplandık. Orada Karaman'dan alim bir hoca efendi ve Konya'dan da çok değerli zevat vardı. Ben hemen bu kadar değerli hocaların yanında yağmur duasını yapmak bana düşmez niyetiyle Ahmet Ağa'nın kulağına eğildim ve gizlice, aman hacı babam, bu kadar hocanın arasında dua yapmayı bana teklif etmeyin deyince bana, hocam büyükler öyle istedi. Hem duayı yapacaksın hem de duadan sonra konuşacaksın dedi. Ben de emir büyük yerden deyip yağmur duasına başladım. Dua yaparken Hacı Ahmet Ağa o kadar çok ağlıyordu ki gözyaşları sanki yağmur olmuş akıyordu. Çok kere ziyaretine gittim. Yanında bulundum. Şimdiye kadar böyle ağladığını hiç görmemiştim. Duadan sonra yaptığım konuşmada Ladik halkına ve cemaate şu müjdeyi verdim. Yağmurunuz yağacak, hem de çok yağacak. Dereleriniz almayacak dedim. Vazife bittikten sonra Ladik'ten ayrıldık. Birkaç gün sonra müjdeli haber geldi. Hacı Ahmet Ağa da bir kardeşimize, Hoca Efendi'ye benden selam söyleyin. Allah istediğimizde verdi, istemediğimizde verdi demiş.